Bugün yeni çaydanlıklarımla şöyle suyumu kaynattım. Nescafe'mi onunla yapacağım. Aman Allah'ım, minnacık. İki bardak alır herhalde bununla. Günün ilk kahvesi bu. Şöyle koyalım. Bu, bu tam tek kişilik, iki kişilik yeter. Fazla kalabalığa gitmez. Buradan da böyle alalım bardağımızın altına. Bugün anneler günü. Benimle torunlarım geliyor. Kızım geliyor. Oğlum da gelecekti fakat işi çıktı. Garsonun biri bıraktı. İşi varmış. Tek garsonla gelemeyecek. Daha sonra gelirim anneciğim dedi. Yoksa ailece kahvaltı edecektik bu sabah, onlara gözleme pişirecektim. Eşim de garson az diye o da gitti. Yani bizim planlar değişti. Kızım torunlarımla kahvaltı yapacağız. Ben de onları bekleyeceğim şimdi. Havada yağmur havası. Ne güzel karanlıktı bak, açmış güneş gene. Güneş açtım, benim işi bozuluyor. Evleri toparladım, balkonumu yıkadım. Şöyle çıktım balkonuma, evlatlarımı gözetiyorum. Kahvemi de yaptım. Onlar geldi mi kahvaltıyı hazırlayacağım. Yufka aldırdım. Bugün kolay iş. Yufkadan onlara gözleme pişireceğim. İşte plan milan yapmayacağım bu hayatta. Bak, ailece kahvaltı iptal oldu. Şimdi mucizemi gözetiyorum, torunlarımı. Yağmur da biraz yağmış. Yumuşacık bir hava var. Şu güneş de biraz çıkmasaydı çok iyi olacaktı. Rahat da içecektim kahvemi. Bakamıyorum ya. Sıkıntı orada. Yarın da Edirne'deyim. İki tane sonucum çıkmamıştı. Onları alacağız. Onkoloji bölümünden, romatoloji bölümünde de doktora çıkacağım. Muayene yani kontrollerim olacak. <clears throat> Edirne demek benim için Edirne Tıp Fakültesi Hastanesi demek. Göz tedavim orada oluyor. Romatoloji orada, onkoloji orada. Bölümlerim orada yani. Burada diğer bölümler. Yarın Allah'ın izniyle erkenden gideriz eşimle. Geçenlerde çekildiğim sonuçların çoğu temiz çıktı. İki tanesi kaldı. Onlar da temizdir Allah'ın izniyle. Romatolojiye de giderim. Kanımı veririm işte. Orada da kandan, idrardan bakıyorlar. Hapların dokunup dokunmadığına ilaç kullanıyoruz. Böbreklere ne kadar zarar vermiş. Göze ne kadar zarar vermiş. Bir taraftan tedavi oluyoruz, bir taraftan ilaçlar bozuyor. Yarın akşama kadar oradayız yani Edirne'de. Bugün torunlarımla güzel bir enerji, güzel bir gün geçirelim. Hazırlanıyorlar, ben de onları bekliyorum. Yavrularım benim. Tüm annelerim bugün anneler günü kutlu olsun. Evlatlarınla güzel bir gün geçirsinler. Vefat etmiş, ölmüş annelerin de Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Hava az önce çıktığımda bulutluydu balkonumu yıkarken. Kahveyi yapana kadar güneş açmış. Güneşte sakıncası işte gözüm. Gözümden bakamıyorum. Dedim bulutlu bulutlu çıkacağım, ne güzel bir kahve içeceğim. Ben torunlarla konuşurken hava açtı. Mucizem ne? Anneanneciğim, anneanneciğim. Anneannesinin yaşama sevinçleri onlar.
Bilseydim güneş gözlüklerini alırdım. Gözlükleri de almadım yanıma. Hava bulutlu diye. Onların geleceğine yakın çayımı demlerim. Gözlemeleri hazırlarım. Gözlemeleri pişiririm. Evlatlarımla güzel bir kahvaltı yaparız. İyi, güneş daha da çok çıktı. Yemek konusuna gelince akşam yemeği daha hiç düşünmedim. Kızım gelsin, akşam yemeğine kalırsa ona göre bir şeyler yapar. Akşam yemeğine kalmazsalar bakarız bakalım. Ben gidip gözlüğü alacağım. Bakamıyorum yoksa. Olmayacak böyle. Evler toplu. Her zamanki gibi. Camlar açık. Tüm odaların. Çaydanlıklarıma bayılıyorum. Bak ben içeri girdim, hava bulutlanmış. Sanki inadına inadına. Ah, takalım şöyle. Ben burada kapatıyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Herkesin tekrar Anneler Günü'nü kutluyorum.